Uzay TV diye bir televizyon kanalı. Yeni duydum adını. Herhalde bu Adalet Partisi'nin eski milletvekillerinden bir tanesinin kurduğu bir kanalmış anladığım kadarıyla. Temiz yüzlü bir insan. Ondan sonra ama iyi güzel Risale-i Nur ağırlıklı yayın yapıyor. Risale-i Nur'a saygısı olan bir kanal, sevgisi olan bir kanal, imani bir kanal. Allah muvaffak etsin. Sevimli bir delikanlı da sunum yapıyordu. Bir de hoca efendi, kısa sakallı bir hoca efendi. O da ama Arabisi çok şahane. Ondan sonra ma'lum falan diyor böyle. Ayınları çatlatarak konuşuyor. <laughs> Yani ne kadar ilminin müsatini ve karihasının ne kadar derin olduğunu gördük maşallah hoca efendi. Derya maşallah. Ama hoca da adab ve edep konusunda, sevgi, merhamet ve şefkat konusunda çok ciddi bozukluklar ve eksiklikler tespit etti. Durduk yere Şeyh Nazım hocamızı haşa bunaklıkla itham etti. Aklı gitmiş dedi, yaşlanmış. Ha. Şimdi canım kardeş, Hazreti İbrahim 120 yaşındaydı, peygamberlik yapıyordu. Değil mi?
Evet.
Hazreti Musa 120 yaşındaydı, peygamberlik yapıyordu. Efendim Bediüzzaman Hazretleri uzun seneler yaşadı. Yani piri fani oldu. Ali Haydar Efendi 90 küsür yaşındaydı. Nuh zaten 950 sene yaşadı. 320 sene yaşayan peygamberler var. Şimdi sen diyorsun ki Hoca Efendi 90 yaşına geldi, aklı gitti diyorsun. Şimdi sen nasıl alimsin, nasıl hocasın, nasıl bir vicdana sahipsin? Ben bunu anlayamıyorum. Ne adamın ismi ne arkadaşın?
Mehmet.
Ne? O filmi var mı o konuşmanın? Onun filmini gönderin. O konuya ben kafayı bayağı taktım. İsim vermeden de A9'dan bahsediyorlar. Bir kanal diyor, adını vermeyelim. Ulan tövbe estağfurullah, şimdi ortaya konuşuyoruz. <laughs> Belli ki gece gündüz seyrediyorsun mübarek yani. <laughs> Bu kadar takıldın, durup durup adını vermeyeceğimiz bir kanal. Ne malum işte <laughs> A9. <laughs> Bak Uzay TV, ben kanalı iftiharla söylüyorum. Gayet güzel maşallah, Allah mübarek etsin. Uzay TV. Gece gündüz Risale-i Nur'dan bahsediyor gördüğüm kadarıyla. Dinden, imandan bahsediyor. Faydalı, güzel bir kanal. Ben işte falanca bir kanal, işte adı lazım değil. Ben böyle bir edebiyata gerek duymuyorum. Çok samimiyetsiz buluyorum böyle bir şeyi.
Efendim, Hazret benden de bahsediyor tabii anladığım <laughs> kadarıyla. Ondan sonra. Fakat bu arkadaşların ortak noktası hepsinin Mehdi'lik iddia ettiğimden emin olması. Allah Allah. Biz öyle diyor ki ya diyor şarkı söyleyen Mehdi olur mu diyor. İşte nasıl diyor, Arapça bilmiyor diyor, nasıl Mehdilik yapacak diyor. Yani bir kere Mehdiliğim kesin de. <laughs> Onun kafasına. <laughs> Arapça bilmiyorsa nasıl olacak Mehdi? Ya Hazret, benim Mehdilik iddiam yok. Mücedditlik, müçtehitlik iddiam yok. Alimlik iddiam yok. Artı hocalık iddiam yok. Ben talebeyim, öğrenciyim diyorum. Ya nereden çıkarıyorsunuz? Öyle bir şey yok. Sakin olun. <laughs> Allah Allah. Tutturup tutturup ikide bir kriz geliyor üstlerine. Ya, <laughs> Mehdilik geliyor. Yok öyle bir şey yok, iddiamız yok. Ne o?
Hocam Ulu Cami imamı, Diyarbakır Ulu Cami imamı Mehmet Said Yaz.
Mehmet Said Yaz.
Said Yaz. Evet.
Mehmet Said Yaz.
Yaz, evet.
Diyarbakır Ulu Cami imamı.
Ulu Cami imamı.
Evet. Allah ilmini artırsın. Sürekli ma'lum falan ama acayip böyle konuşma. <laughs> Acı falan tarzında ama iyi bir şey var. Muhtemelen Arapçası çok iyi anladım. Herhalde onu vurgulamak istiyor Hazret. Yahut o yörenin özelliği olarak öyle konuşuyor olabilir. Bu programda ahir zaman işleniyormuş. Ahir zaman işleyeceklermiş. Seyircilerden, dinleyicilerden birisi dedi ki, hocam dedi, mübarek hocam. Bediüzzaman bir sözü var dedi. Benden, bu zamandan bir asır sonra gelecek o zat dahi diyor Mehdi için dedi. Hocam dansa başladı. <laughs> Konu gitti. Cevap yok. Zınk. Olay bitti. Önce tatlı tatlı yedire yedire böyle Risale-i Nur'un hiç alakasız bölümlerden, yani Risale-i Nur'un bazı yerlerinde Mehdiyet'ten bahsediyor Bediüzzaman. Fakat giriş veya olayın açıklaması mahiyetinde bir de kesin vurgularının yapıldığı yerler vardır net. Mesela şu tarihte çıkacak dediği yerler var. Hocam oraların hepsini geçmiş. Diyor ki Mehdi'nin çıkacağı tarih zaman belli değildir diyor. Bediüzzaman da bildirmemiş. Yok öyle bir şey diyor Risale-i Nur'da. Yani öyle bir konu yok diyor. Risale-i Nur'da bir Mehdi vardır diyor. Bir Mehdi-i Azam ama o iyi. Oradan kurtardık. Şahsı manevisi de olacaktır ama bir Mehdi-i Azam, bir büyük Mehdi, gerçek Mehdi gelecektir diyor. Ama kurtarmak için vakti belli değildir diyor. Dedem, nereye vakti belli değil? Hutbe-i Şamiye'de, Hutbe-i Şamiye'nin ana özelliği Mehdi'nin tarihini net vermesidir Bediüzzaman'ın. 1371'den 30 sene sonra Mehdi gelecek diyor. Aç bak. 1981'de. 91 diyor ve 2001 diyor. Hutbe-i Şamiye'de açıkça söylüyor. 30-40 sene sonra, yarım asır sonra hepsini darmadağın edecek diyor. Yanlışsa yanlış de.
Şimdi Şeyh Nazım Hocam diyor ya, Mehdi geldi diyor. Eğer diyor araştırın diyorsa diyor gitsinler sorsunlar diyor. Neredeymiş Mehdi diyor. Şeyh Nazım'a sorsunlar. Şeyh Nazım size söylüyor zaten mübarek şeyimiz. Değil mi?
Tabii.
Araştırın diyor. Araştırın. Emaneti verecek kişiyi de araştırın diyor. Evet. Bak herkeste bir alerji başladı ya, bir karın ağrısı başladı. Şimdi bunu neye göre diyor Şeyh Nazım hocamız? Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Suyuti'de net hadisler. Kendisi mesela orada fıkıh konuşmaları yapıyor. Orada birçok fıkha ait hükümler açıklıyor. Onları açıklarken bazı hadislere dayandırıyor. O hadislerden çok daha sahihtir Mehdi'nin ilgili hadisler. Yani evet, açıkladığı hadisler zayıf hadistir.
Evet.
Bunlar çok daha güçlü hadislerdir. Bakın bir de ayrıca dikkat edin, tahakkuk etmiş.
Tabii.
Bitti. Tahakkuk edince ne oluyor? Sahih hadis olmuş oluyor. Netleşmiş oluyor. Peygamberimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Dünyanın diyor 7000 yıllık bir tarihi vardır diyor. Bir takvim tarihi veriyor 7000 yıllık. Bunun diyor 5600 yılı geçmiştir diyor. Şimdi Şeyh Nazım Hocam bu hadisi görünce bakıyor. 7000'den 5600 çıkarıyor. 1400'den 1500 kalıyor. Tarihe bakıyor. 1433'teyiz. Ne kadar vakit var? 70 yıl. Mehdi çoktan gelmiş olması gerekiyor. Ve faaliyetini ana devresini neredeyse bitirmek üzere olduğu anlaşılıyor. Bu açıklamaya göre. Kaç tane hadis var? 8 tane hadis var. Kim bildiriyor? İmam-ı Hanbel bildiriyor. Kim bildiriyor? Suyuti bildiriyor. Bunlar herhangi bir alim değil. Yani mutlak müçtehit bunlar. Müceddit. Ve inkar edilecek gibi değil. 70 yıl var deyince, 70 yıl var deyince Mehdi'nin gelmiş olması bu durumda mecburi olmuş olmuyor mu?
Tabii ki.
İkinci bir ihtimal olabilir mi? 70 yılın içerisinde ne kalıyor? Değil mi? Hepsinin bu 70 yıl içerisinde biteceği anlaşılıyor. 70 yılın sonunda da bitiyor artık. Bak dikkat et, bitiyor. Mehdi'nin çoktan gelmiş olması gerekiyor. Bir, buna göre. İki, o ümmetim istikamette giderse 1000 yıl, eğer istikamette gitmezse ona yarım gün, yani 500 yıl vakit var diyor. Buradan da 1500'ü çıkartıyor Şeyh Nazım Hocam. Buradan da diyor 70 yıl var diyor. Kardeşim 70 yıl var demince ne olmuş oluyor? 70 yıl sonra İslamiyet kalmıyor artık, bitiyor. Mehdi için de İsa Mesih için de başka vakit yok. Yani ehli sünnet inancına göre, Şia'ya göre de başka vakit yok. Bitmiş.
Şeyh Nazım hocamız kendi ilhamatıyla bunu söylemiyor. Hadislerden bunu söylüyor. Peygamberin sözünü naklediyor. Bediüzzaman ne diyor? 1400 sene sonra Mehdi'nin geleceğini açık açık söylüyor. 1400 sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında karip zannetmişler diyor. Yakın zannetmişler diyor. 1400 sene sonra net geleceğini söylüyor. Hutbe-i Şamiye'de de alenen 1981'de çıkacağını söylüyor. Efendim benden diyor Bediüzzaman 100 yıl sonra çıkacak diyor Mehdi. Açık açık söylüyor. Bundan bir asır sonra çıkacak şeklinde iki yerde ayrı ayrı vurguluyor. 1300'den 100 sene sonra diyor yine ayrı bir yerde yine vurguluyor. Hicri 1400'de olacağını. 1300'den 100 sene sonra diyor, ayrıca vurguluyor. Defalarca 1400'de Mehdi'nin çıkacağını söylüyor Bediüzzaman. Ayrıca Cifir ve Ebced'le de ümmetin ömrünün 1506'da biteceğini söylüyor. Ve 1545 gibi de kıyamet kopacak diyor. Yani Bediüzzaman'ın Ebced ve Cifir'le açıklamasına göre de zaten 70 yıl var. Hadise göre de 70 yıl var. Her türlü yönden 70 yıl var. İsa ve Mesih'in gelmiş olması mecburi. Yani ikinci bir ihtimal olamaz hadislere göre. Mümkün değil. Alametlerin de tamamı çıkmış net. Oradaki delikanlı da Allah'ın durumun farkına vardı. Hocam aman dedi, bu konulara bir daha girmeyelim. Kızılcahamam toplantısında abo susun susun susun. Ne oluyorsunuz dedem ya? Bu panik nedir? Nereye kadar kaçacaksınız? Büyük bir şeyler ve sevinçle diyor ki Buhari'de, Müslim'de Mehdi'den bahsetmez diyor. Kurtarmaya çalışıyor yakasını. Farz edin bahsetmiyor. Sünen-i Tirmizi, Sünen-i Nesai, Sünen-i İbn-i Mace, Hakim-i Müstedrek'i, bu açıklamaların fıkhi hükümler oluşuyor buradaki hadis kitaplarından. Mezhep imamları alıyor buradan. Sahih hadis kitaplarının diğerlerini beğenmiyor musun sen? Hepsi birbirinden üstün ve güzel. Hepsi birbirinden doğru.